Haber vermedik. <laughs> Çok özür diliyoruz. Ve e, bugün bir problemimiz vardı. Ondan dolayı ibadetimizi e, geç başlamak durumunda kaldık. Evet. E, ben daha yeni geldim. Yani daha doğrusu kiliseye geleli yarım saat falan oluyor. O yüzden bir takım işler vardı, onları halletmek zorundaydık. Yine onlar da Tanrı'nın işi. Yani başka özel bir iş değil. O yüzden ben e, öncelikle hemen bir dua edip ondan sonra da hem vaaz konusuna hem de e, bugünkü toplantımızı başlatıyorum. Rabbi İsa, minnettarım sana her bir şeye göre. Minnettarım Baba Tanrı, bizi bereketlediğin için sana hamdolsun, sana izzet olsun Rabbi İsa. Ve e, buradaki kardeşlerin her birisi için sana teşekkür ediyorum. Bizi ekran başında seyreden bütün kardeşler için sana teşekkür ediyorum Rabbi İsa. Ve e, bugünkü ibadeti senin yönetmeni ve yönlendirmeni istiyorum Rabbi İsa. Bize hayır dua verdiğin için sana teşekkür ediyorum Rabbi İsa. Bizi kutsadın, bizi bereketlediğin için sana teşekkür ediyorum. Ve bugün burada kim her ne kim ne öğrenecek, ne anlayacak ve ne dinleyecekse onun için onun yaşamında bir değişiklik yapsın Rabbi İsa. Ve bütün insanların, buradaki bütün insanların her birisinin ailelerinde, evlerinde, işlerinde, bizi seyreden bütün kardeşlerin her birisinin bütün hayatların boyunca bereket almasını istiyorum ve diliyorum. İsa Mesih'in adıyla dua ettik. Amin. Evet arkadaşlar, bugünkü e, vaaz konumuzu bizim bir imanlı abimiz var, Mehdi abi. O belirledi. Onun belirlediği vaaz konusu nedir? İsa'nın e, tapınağı, yani e, dua evi veya o zamanki ismiyle tapınak ya da e, kilise, ne adını siz söyleyin fark etmez. E, dağıttı. Biliyorsunuz ki orada satıcıları kovdu diyor, güvercin masalarını, her şeyleri, her şeyi dağıttı, kırdı diyor. Ve e, bugünkü konumuz evet, Tanrı'nın dua evi ya da Tanrı'nın tapınağı ya da buluşma çadırı ya da Tanrı'nın konutu ya da kilise. Hepsi aynı manaya ve aynı anlama geliyor. Evet, bugün konumuz o. Peki nerede? E, Matta yirmi birinci bölüm, biz orayı okuyacağız. yirmi birinci bölümü e, okuyacağız ve yirmi birinci bölüm on ikinci ayetinden e, on yedinci ayetine kadar okuyacağımız yer var. Ve aynı yer, aynı şeyler e, Markos on birinci bölümde ve aynı zamanda Yuhanna ikinci bölümde de var arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz İsa'nın tapınağı dağıtmasıyla alakalı konuyu. Ve e, bununla ilgili e, bizim yine ayetlerimiz var. Bununla ilgili olan ayetlerimizi ben şimdiden söyleyeyim, sıralayayım hemen. Fazla geç kalmadan, zaten şu saat beş oldu. Evet. E, Mısır'dan Çıkış kitabı, Çıkış kitabı da deniliyor buna. yirmi beşinci bölüm birden sekize kadar olan kısım ve yine Çıkış kitabı yirmi altıncı bölümün birden otuz yediye kadar olan kısım ee, ve Yuhanna on dört yirmi üç ve arkadaşlar birinci Korintiler üç on altı on yedi ve e, Matta yirmi bir e, yirmi bir, yirmi birinci ay şeyde yer, ay, e, fasıl, bölümde on üçüncü ayet ve Mark on birinci bölümde on yedinci ayet, Luka on dokuzuncu bölümde kırk altıncı ayet ve Galatyalılar beşinci bölüm yirmi iki ve yirmi üçüncü ayetler. Evet. Bir daha